Ameliyat olan ünlü oyuncu ve model Tuğba Özay sağlık durumu hakkında açıklama yaptı. Tuğba Özay hakkında ameliyat olduğuna yönelik haberler çıkmıştı. Sağlık durumu hakkında paylaşımda bulunan eski manken ve oyuncu Tuğba Özay, "Şu an gayet iyiyim. Hatta tüm gün çekimlerdeyim" ifadesini kullandı. Eski manken ve oyunculardan Tuğba Özay'ın ameliyat olduğuna dair çıkan haberler sonrası ilk açıklama geldi. Sosyal medya hesabından paylaşımda bulunan Tuğba Özay ameliyatını 4 gün önce olduğunu belirterek şu açıklamayı yaptı. Çok arayan, soran, mesaj yazan var. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Çok mutlu etti beni sevginiz ve ilginiz. 4 gün oldu ameliyat olalı. Sağlığımla ilgili önemli bir konuydu. Canım doktorum, mucizem operatör doktor Nazlı Korkmaz hocamın desteği inanılmaz benim için. Şu an gayet iyiyim. Hatta tüm gün çekimlerdeyim, merak etmeyin canlarım ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.